Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalına da hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim arkadaşlar sorduğunuz için. Bugün sizlerle yine bir Minecraft çekiyoruz. Evet, Minecraft isteyip duruyorsunuz, o yüzden benim de oynayasım yere çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün yine Minecraft modu oynuyoruz. Minecraft ama oyunda özel kanatlar var. Evet, oyuna şu an özel kanatlar ekledim. O şekilde muhteşem bir şekilde uçacağız. Daha Survival serisine başladım. 1.19 bekleyeyim mi sizce? Siz de benden Minecraft istediğiniz için bu şekilde Minecraft'ları atıyorum şu anda. Şimdi oyunda şuraya elitra yazarsam bakın böyle bir sürü özel kanadımız var ve hepsinin özel güçleri var. Ve arkadaşlar daha fazla Minecraft videosu gelmesi isterseniz ve değişik videolar gelmesini isterseniz ne istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden size teşekkür ederim. <coughs> İlacım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü çok hasta oldum yine. Her like'tan 1 TL kazanıyorum ve bunu size samimi bir şekilde söylüyorum. Diğer türlüler söylemiyor. Ama cidden bu arada kazanıyoruz hani ciddi bir şekilde. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de benimle sohbet etmek isterseniz zaman Discord'a gelebilirsiniz. Instagram'ı veremiyorum. Çünkü arkadaşlar Instagram adresim kapatıldı. Öyle işte. Zaten kullanmıyordum. Hayır, kullanıyorum tabii ki de. Ama ben TikToker olacağım. Ve kanalı Roblox kanalına çevireceğim. Eğer bunu istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi normal elytra bulmamız gerekiyor. Bunun için End'e mi gitmemiz gerekiyor? Hayır. Hemen şöyle tüm eşyaları taşa çevirdim. Neden taş ve odun kazdım? Çünkü... Hayır, onu söylemiyorum. Çünkü kız arkadaşım beni öldürür. Şimdi önce biraz böyle horoz öldüreceğiz. Lan horoz, bu sen misin? Hayır, senin sesin. Hayır, beni deli sanacaklar. Sesin çok ince. O ne kadar çok horoz çıktı. O ne kadar var lan? Biraz da normal yemek yesem, tavuk eti yemek istemiyorum. Durun, bu kadar yeterli aslında. Yani bu kadar yeterli ama birazcık daha bulmuşken keseceğim. Orada da var. Niye başka hayvan yok burada? Hepsi horoz olarak mı çıktı? Tam şimdi normal elitra yapabilirim. Neden? Çünkü elitra yapmak çok basit. Gördüğünüz gibi odun ve çubukla yapılıyor. Pardon, çubuk ve şunu koyayım. Çubuk ve tüylerle yapılıyor. Şimdi ilk en kolay yapabileceğimiz elitra bu. Sapling ve seed istiyor. Ben bir tane şöyle şundan yapayım. Ağaç kessem daha az olmaz mı? Hem de hayır, bunu söylemeyeceğim. Yani seed bulmak kolay zaten. Öyle olması gerekiyor. Ve arkadaşlar yeni gülme videosu gelsin mi? Bir de bana onu kestin diyorsunuz. Ben videoları kesmiyorum. Ama onu şey yapabilirim. Beni gülümsetene diye çevirebilirim çünkü biliyorsunuz ben gülmüyorum. Ah, tam sapling de düştü. Ama bir tane. Şu ağaçları da keseyim. Bir de hemen oyunu erkenden fırın yapmam gerekiyor. Bir tane fırın yapalım. Şunları çevirelim. Tavukların eti pişsin. Sonra ben de fidan bulacağım. Arkadaşlar ormanı yok ettim neredeyse ve hala fidan bulamıyorum. Ha, tam bir tane daha buldum. Birazcık da elimle kırayım ama ben en şans, evet, şanssız olduğum için. Normal elitranın bir gücü yok. Ah, taktım. Dur lan, canı gitmesin. Belki kullanılmaz. Bir fidan daha. Ha, bir tane daha. Tamam, şimdi kendimize doğa elitrası yapıyoruz bir tane. Ve bu ne işe yarıyor? Ha, köyün yerini gösteriyor bize. En yakın köyü gösteriyor. 784'e 416. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Yani şu tarafa ve şu tarafa. Uf, gece oldu ya. Birazcık yukarı çıkalım ki uçabilelim. Diğer kanatlardan merak ediyorum. Ha, köy oradaymış lan. Lan zaten uçmak için yukarı yükseldim. Normal yükselsem de köyü bulacaktım. Ne işime yaradı? Neyse uçalım. Ve havadayken arkama ağaç düşürüyorum. Ağaç... Ha? Ağaçlar dikiliyor. Aa, tavuklar var. Can götürüyor mu peki?
Yani götürmedi. Ağaç diktim sadece, orman yaptım. Bir saniye. Lan bu müzik ne? Melih çiftçi mi oldu lan Melih? Hayır. Melih olsa itiş makinesiyle oynardı. Makine kendisi makine olmuştu. Kalk lan yataktan. Tamam, günaydın arkadaşlar. Şimdi Creeper varsa keserim. Yemek için hemen şunları toplayalım. Böyle yapsam, aa ağaç diktim lan. Tam da bu benim ne işime yarayacak? Neyse. Evet golem, seni öldüreceğim. Tam şimdi kaç demir çıktı? 3 çıktı. İyi. Maden köyü falan yok galiba. Şurada tavuk görmüştüm. Onların tüyünü alayım. İşime yarayacak. Ağaç çekeyim şöyle. Doğaya yardımcı olalım. Şimdi bir şeye bakmak istiyorum. 2, 4, 6, 8 litre var. Tam 8 litre için bana 32 tüy lazım. Bir tanesi yaptığım için 28 tane tüy lazım. Yani iyi tüy toplamışım ama yeterli değil. Böyle bunny falan yaparım. Hızlı giderim en azından. Yani bir sonraki yapacağım kanat ne olmalı? Bakıyorum. Ya o zaman madene ineceğiz şu anda. Başka yapabileceğiniz bir şey yok. Yani kalkan yapalım kendimize. Tam arkadaşlar bir sürü tavuk öldür. Lan 27 tane var. Bir tane eksik. Hayır. Yarıda kestim. Neden? Çünkü hem arkadaşlar gece hem de evimden atabilirim. Ya gece olduğu için evimden atabilirim zaten. Oğlum bu nasıl mağara? Şeker kamışını alalım. Havai fişek yaparız. Oh! Tamam, böyle değişik mağara gibi bir yer buldum. Çok odunum olduğu için odun kullanabilirim. Tamam, şu demirleri toplayacağım. Ben sadece bir tane mi? O cidden sadece bir tane çıktı. Ha, bir tane daha var. Lan bu da mı sadece bir tane? Ha, kömür. Ha, yeraltı suyu buldum. Tamam, biraz meşale yapalım. Şuraya bakacağım bir. Ben boğuluyorum. Neyse şöyle nefes alalım. Ya burada zaten sadece... Aa, demir. Kapı yapmaya üşendim arkadaşlar. Ya zaten bir taneymiş sadece. Ne kadar şanslıyım, tekte film çıkardım. Bu farklı köy mü? Evet, o farklı köy galiba. Ben şu kamışları alsam iyi olurdu ama. Oğlum orası aynı köy lan. Yo değil. Aa, kediye bak. Evet, burası farklı köy. Dur şunu öldürelim de. Tamam. Lan baltam çok da önemli değil. Kılıcım var, ben niye kılıç kullanmıyorum ki? İşte hepimiz kılıç düşmanıyız 1.18'de. Tamam. 5 demirim oldu. Artık demirci olsun lütfen ya. Bunu çalsam hiçbir şey olmadı. Tamam, bunları alayım, yemek yaparız. Gece oldu, yatalım, manzara işte. Ha, yatamıyorum. Ben gideyim şu şeker kamışlarını alayım. Havai fişek yapsam şu an çok rahat uçarım. Aslında siz gece olmuşken Creeper'ı mı öldürsem? Lan gel gel gel. Pis Creeper. Patlama patlama. Tam patlatmayacağım seni çünkü bana lazımsınız. İki balta yapsaydım ya. Dur, orada portal var. Zaten orada bir tane daha Creeper. Zaten portal etmeye çalışıyordum da. İki tane altın blok mu var? Evet. Kazma kılıç işim. Looting 3 mü? Bir saniye bir saniye. O Creeper gelsin bir şey diyeceğim. Aa, burada da var. Lan kritik vurmayacaktım ikinciye. Böyle de ölüyor, tamam. İki tane normal vuracağım o zaman. Tam balta 9 diyor. Kritik 12 falan vursa. Şimdi 9 9 yaptım. Patlama patlama. Bir tane de bunu vursam. Lan sadece bir iki tane mi verdin looting 3'e? Of, arkamda patladı ya. Sonunda yakalamasam. Yemek de yapmadım ki. Öl şimdi öl. Lan looting 3'e niye hiç vermiyor? Şu an yemek yapamam. Bir sürü creeper.
Orada bir tane daha var. Senden çok sık çıksın da daha fazla uğraşmayayım. 11 tane yeter aslında bana. Uyuyayım bir arkadaşlar. Şimdi kendimize bir yemek yapalım. Bir de ne yapalım? Bunlardan bir tane demir yapayım kendime. Bir tane demir kazma yapalım. Bir de kendimize bir sürü havai fişek yapalım ki uçabilelim. Lan! Bilerek uçmadım. Aa! Keşke sana vurmasaydım. Yukarıdakini de alalım. Tamam, evet artık uçabilirim. Ama ben... Aa, yeni bir köy mü orası? Tamam, yeni bir golem buldum. Gel seni de keselim. Tamam, şimdi madene inmemiz gerekiyor. O düzgün mağara olsun. Lan uzak durun. Burada beni mi bekliyorsun? Hayır, demirler olmaz. Tamam, çok güzel, 8 tane çıktı. Ha, burada bir sürü demir var. Tamam, bunlar pişsin. Gördünüz mü az önceki tahta sayısını? Tamam, şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. 8 tane demir kazma yapıyoruz. Sonra elitra yazalım. Çubuk yok. Çubuk yapalım. Bir tane elitra yapıyoruz. Sonra mining elitra yapıyoruz. Kazı elitrası. Aa, bunun canı çok gitmiş lan. Bunu taktığımızda özel gücü 3x3 alanı kazabiliyoruz. Ne silk touch değil ama boş olması lazım. Evet. Çok iyi değil mi? Bunlar pişsin. Peki diğer özel gücü gördünüz mü? Dünyayı kazabiliyor. Hay! Oh, sudaydı ve uçtum. Ah. Keşke bir hata yapmasaydım. Bakın şimdi uçuyorum böyle, uçarken dev bir kazma fırlatıyorum. Sonra bütün dünya kazılıyor. Ama her şey silk touch gibi kazılıyor. Horozun en... Aa, çıktı! Horozun en iyi arkadaşı. Lan! Hayır! Ya arkadaşım öldü. Amacım sadece... Ha, şunları envantere alıp stackleyebilmekti. Tamam, odunlar geri gelsin. Onun için birazdan yas tutacağım. Uçarken şunu atayım şöyle. Aynen. Derin dünyaya geldik. Demir ihtiyacım yok ki benim. Ha, elmas lazım. O bir altı daha kazdım. Daha eksi 2'lerdeyim. Aa, sudayken böyle atabiliyorum direkt. Aa, dünyanın içinden. Dur, dünya yok olacak şimdi. İzleyin. Oğlum niye her yer direkt su oluyor? Boğulacağım. Bunu su olmayan bir yerde yapacağım. Ha, tam kazmaya da yapabiliyorum. Sadece elimde az önce altınları alırım. Bu video biraz uzun olacak galiba arkadaşlar ama bütün kanatlar çok eğlenceli. Şimdi biraz meşale yapalım. Lan burada elmas da çıkmış. Tamam. Kemiklere ihtiyacı... Lan elmasımı verin. Burada da elmas var. Kalkanı geri çıkarayım, belki yaratık çıkar diye koymuştum. Az önce bütün envanteri yine karıştırdım ya. Heh, bunları da alayım böyle. 10 tane elmasım oldu. Tam şimdi bu demek oluyor ki arkadaşlar muhteşem bir şey yapabiliriz. Aa lan. Heh, elimde eşya varken basacağım. Bir tane kanat yapıyoruz. Önce elmasları kazmalıyım. Tam elmaslarımız oldu. Şimdi elmas kanat. Her şey elmas blok oluyor. Tam bu bayağı iyi. Evet. Bir elmas set yapalım da hemen. Bütün özellikleri her yerde kullanınca çok güzel olacak. Çok çöp var üstümde. Bence artık bu delikten çıkabiliriz. O her şeyde büyü basıyormuş. Her şeye. Sonsuz mu? Ya bence büyü sınırına ulaştı ama her şeyden bir tane basıyor. Tam yine iyi. Şimdi uçalım. Aa, bir daha elmas zaten bulmuşum ben. Oh, ölüyordum. Buna ölmeden şöyle bir hareket yaparsam tam dışarı çıktık. Ama arkadaşlar şimdi. Evet, kazmamla silk touch olduğunu tahmin etmiştim. Ben de elmas kazma yapayım zaten. Şimdi kanatları şöyle başa dizelim. Tamam, şöyle bir sürü fırın yapacağım. Af vurma lan.
O taş kılıç ne kadar güçlü. Altınlar da pişsin hazır. Şimdi bir sonraki yapacağım kanat. Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Ateş elitrası. Tamam, şimdi lav gölü bulmam gerekiyor. Bir kol su alalım. Tamam, son tüyü de bulduk galiba. Ama bu da elmas o. Aa, sağ tıklayınca elmas oluyor. Tamam, çöl de bulduk. Çölde kesin... Ha, piramit. Çölde kesin lav vardır diyecektim. Ama lavdan önce bir şey bulmuş olabiliriz. Altın elmayı ne yapayım? Ama alırım. Altın da işime yarar. Tam TNT. Tamam, buradan çıktık. Hadi ya, lav gölü. Neyse, ondan önce. Oğlum üstümde niye yer yok? Süper mega kanadı hemen yapmam gerekiyor. Tamam, şimdi böyle. Çubuk zaten var. Bir tane normal kanat. Bir tane TNT kanadı. Tüm kanatlarımız böyle hava atacaktık insanları gösterip. Tamam, TNT kanadı ne işe yarıyor? Şimdi uçalım. Sağ tıklayınca baktım ve dokunduğum şeyler TNT oluyor. Ama uçma özelliği ne? TNT bırakıyorum, normal TNT. Ama böyle yıkıcı olabiliyor. Tamam, bu da güzel. Ama elmasla takılacağım. Ha, bir tane daha piramit. Acaba bu piramitte hiç işime <clears throat> yarayacak bir şey yok ki. TNT işime yaramaz, bu da işime yaramaz. Golden Apple çıktı. Ama hiçbir şey yok. Tamam. Uçsam çünkü ölebilirdim orada. Ha, burada lav gölü var. Durun, lavdan yapalım. Lava düşme, lava düşme. Heh. Her seferinde crafting table yapmasam olmaz. Bir tane daha kanat yapıyoruz. Sonra 1, 2 böyle diyor abi. Tam evet, ateş kanadı. Bunu taktığımda alev topu atıyorum. Lan sonsuz at. Ama meşalelerim yanında. Bir de en güzel şey Fortress'ta Bastion'ların yerini gösteriyor. Tamam, burada iki tane de altın bloğu var. Kaç altın bloğu oldu? 4. Birazcık daha lazım. Ha, havai fişek sayıma bakın. Ha, bir saniye. İki tane mi? İki tane. Çok iyi. Tamam, şimdi o piramitteki zümrütleri almam gerektiğini biliyordum. Buraya geri dönüyoruz arkadaşlar. Galiba bu piramitte. Tamam, şimdi inşallah bu piramittir. Değil mi? Of, evet, tam bu piramit. Kömür koyalım, şunu pişirelim. Tamam şimdi. Hayır ya, patlatma hiçbir şey. Ne yapıyorum? Bunu blok yapacağım. Bunlar piştiğine göre iki tane totem, normal kanat, çubuğum yok. Hadi buradan çıkmam gerek. Hah, tamam. Fişeğim de az kalmışken şu creeper aslında öldürsem. Tamam. Sadece bir iki odun alıp kaçacağım. Normal ya da çok vakit geçirdim bu arada. Şöyle şöyle. Çubuk. Elitra. Sonra totem elitra. Orada bir şey bıraktım mı? Hiçbir fikrim yok. Buna sağ tıkladım. Oha! Her şeye direkt tek atıyor. Peki uçarken totem atıyor ama o totem ne yapıyor patlayınca? En zor şeylerden bir tanesini erken yaptım galiba ama sen bunlarla ben Bastion aramama gerek kalmadı ki o zaman benim. Bir kova su almam gerekiyor. Şöyle yapsam. Lan bu ne? Tamam, yemek olarak artık zenginiz arkadaşlar. Lav mı o? Ha, evet burada. Böyle yapıyoruz, böyle ha, su oluyor zaten, doğru. Böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Lan uzak durun, uzak. Sonra böyle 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 böyle. Sonra böyle böyle yapıyoruz. 1 2, 3. Oh, kafam mouse çarptı. Oğlum salsanıza beni. Sonra böyle, sonra da böyle. Çakmağı da böyle olmadı çünkü böyle. Tamam. Arkadaşlar video sıkıcı mı oldu bilmiyorum. Geç saatte çekiyorum ve cidden yorgunum. Ne oluyor lan, bırakın oğlum beni. Yanlışlıkla fişekleri yere attım. Bastion'ın içine de çıkmazsın ya. Burada işime yarayan bir şey yok ki. Dur, lav kanadı takıp Fortress bulacağım. Biraz uzaklaşmam gerekiyor. Ha, Fortress'ı gösteriyor. Lan dur, lava düşeceğim. 784'e 624. Tamam, hiç kazmadan çok güzel bir yol buldum. Şimdi buraya geri gelelim. Şunu takalım. Hadi sadece bir tane şu odalardan birine bile blaze vursam yeterli. Lan uzak dur. Ha, salaklar. Oğlum oyun çöker burada böyle. Lan baksanıza. Aa, ok. Tamam, okları da çok kolay kasıyorum. Yay düşüyor mu sizden bu arada? Ha, yay düşüyor. O zaman bu kılıca da artık ihtiyacım yok. Demire zaten yok. Yay kötü ama yaparım ben. Bir tane. Bir tane vurayım. Hah. Oh be. Hadi ben gidiyorum. O zaman 5 pigline de gerek yok şu an. Bir tane enderman'e şey yapsam, dokunsam yeter. Lan level'ıma bakın. Aa. Ha, buldum sizi. Şimdi bak gelsem böyle, tamam mı? Şunları yere atsam sana bir tane şöyle yap. İşte bu kadar. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl girdi, doğru dediniz. <laughs> O yüzden piglin bulmam gerekiyor. Piglin mi istedim daha ne? Açtım sandığınızı, gelin. Oğlum neredesiniz lan? Harbiden niye hiç piglin yok? Oğlum niye? Aa, çünkü burası domuz kalesi. Ne kadar şanssızım ya. Ha, piglinler. Tamam gelin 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 çocuklar. Gelin. Bakın altınlar orada. Hepinize. Gel gel bak altınım var, gel sen de. Lan oha, Ender Pearl mi attım bir tane şey? Orada bir saat uğraşsam atmazsın. Gir gir içeri içeri. Hah tamam, gir sen de. İşte obsidian gördüm sanki. Oğlum size altın. Ya bu yetmedi mi? Oğlum size böyle altın. Bunu da alın. Sonra bunu da böyle alın. Bunu da alın. Bunu da bunu da bunu da. Şimdi obsidian verin. Tam 6 oldu. 13 oldu. Tamam şimdi eve dönebilirim. Görüşürüz lan salaklar. Durun bir saniye arkadaşlar. Lan. Ha, mallar size. Oo, ne kadar altın düştü lan. Tam yerin altında çıktık biraz ama. Şimdi arkadaşlar çalışma masam var. Kendime bir tane elitra yapsam. Sonra bunu Enderman elitrası yapsam. O isimleri ışınlanabiliyorum. Bir saniye pek. Uçma gücü. Uçarken Enderman çağırabiliyorum. E bu benim ne işime yarayacak? Ben dışarı çıkacağım. Peki şöyle yapsam. Arkadaşlar bu elitran hayır ama önce ejderha ile savaşıp normal hepsinin gücünü kullanıp savaşacağım. Ondan sonra en son bunu çevireceğim. Önce bir dışarı çıkalım da. Ah lan ne oluyor? Tam şimdi. Önce oraya ejderha gitmeden önce bir hazırlık yapalım arkadaşlar. Tam şöyle şunları yapalım. Son fişeklerimizi yapalım. Tam şimdi gidelim. Fişek olduğu için kolay gideceğiz. Uçsam mı? Bir saniye. Arkadaşlar. <laughs> Yaşadığım şeye bakın. Lan göğüslükte bağlanma laneti varmış. Şimdi kendime altından bir bölüm hazırlıyorum. Feather Falling var mı? Bayağı yükseğe çıkayım. Vardır kesin de. Ya buradan atlasam. Ölmedim tabi. E şey yapsam mal mıyım ben? Ha, uçamıyorum ki doğru. Ya az öncekinin 10 bile yüksekten uçsam ölürüm aslında. Hatta 5 bile yeter de. Ben garanti alacağım, uğraşamam. Hadi yakayım kendimi. Tabi ateş koruması bile var. Tamam.
Hah, tamam. Şimdi eşyalarımı yere alsam her yere dağılmış ama. Eşyalarım her yere dağıldı mı yoksa yanarak öldüğüm için falan çok mu oldu bazıları? Öyle bir şey mi geldi oyuna? Ama alttan kanatlarımın hepsi duruyor. Lan diğer şeyler de büyü olduğu için tamam ya. Yok olma laneti vardı. Neyse durun. Bir şey deneyecektim. Şöyle yapsam. Oh tamam. Şimdi yeni set yapayım. Şimdi şunu atsam yine bu tarafta. Dur ben böyle ışınlan ışınlan giderim oraya. Hala bu taraf. Lan Enderman spamlıyorum yanlışlıkla ışınlanacağım diye. Şuraya ışınlanayım. Okyanus altında olsun, çok kolay olur. Nerede? Aa burada. Ama tam olarak altında değil. Şimdi buraya nasıl inebiliriz arkadaşlar? Tabii ki de böyle. Burası şimdi mahvoldu. İzleyin. Aa yanlışlıkla. Ha, oyun kasıyor. Burada değil mi? Ha bulduk. Ama aynen. Aa, burada. Şimdi buraya girmeden önce sen bir git. Zırhım var. Bunları büyülesem mi? Elmalarımı alayım. Baltam bana yeter. Benim bir tane yay yapayım, gerek bile yok ama. Ah, odunu iki toplamış. Bunlar ne yapıyorsun diye sormayın çünkü güzel gözüküyor. Tamam şimdi. Bam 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 bam. Bunu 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 ve bunu koyduğumuzda evet. Tam şimdi. Canım sıkıldı, elma yiyorum. Onları nasıl patlatacağım? TNT kanat yapacağım. Sonra böyle hepsinin üstünden geçerken TNT bıraksam. Hatta ejderha bile vurmuşum. Bakalım bütün kuleler. Evet ben bir dahiyim. Tam başka kalmadı. Şimdi ne yapıyorum? Bunu atıyorum. Aa, ne yapıyorsun lan? Oğlum mal mısınız? Bekleyin lan siz. Öl öl. Sen de TNT'den dolayı bana saldırdılar. Hayır bu kanatla vurmayacağım. Bir alev topu falan atalım. Başka ne yapabiliriz bu kanatlarla? Aa, ne yapıyorsun lan? Al şunları. Oğlum oka bile gerek yok. Bir saniye. O tariften yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen şeyler gitsin. Şöyle bir şeydi galiba değil mi? Tamam çalışma masasını koyuyorum. Tam şimdi. Süper Elitra. Normal yeteneği plazma topu atıyor. Ne yapıyor? Hasar vuruyor. Uçarken plazma roketi bırakıyor. O ejderha düşüyor. Tam öldüreceğim ejderhayı. Bombalayarak. Bu her şey tek atıyordur var ya. Mesela plazma atalım normal. Oğlum kanat çok iyi. Ama bu şey ejderhayı öldürmek odaklı falan büyük ihtimalle. Evet. Arkadaşlar ejderha yine öldürdük. Her gün olduğu gibi. Neyse bir videomda ben size çıkamıyorum, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla video isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Video sıkıcı olduysa hepinizden çok özür dilerim. Bugün biraz yorgundum ama daha güzel videolar atacağım. Daha fazla ama video seyretmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. 100 kişilik etkinlikleri parodülü yapayım mı onu da yazın arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.